Buyurun.
Fikret abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? İyisin inşallah.
Teşekkür ederim. Sizi sormalı. Siz nasılsınız?
Evet, güzel bir bahar günü, sıcak bir günde Çanakçı Perşembe günü. Bugün pazarımız aynı zamanda. Ve aynı zamanda neyimiz var? Et dönerimiz var. Çanakçı'nın meşhur et döneri.
Hı hı.
Onu da yiyeceğiz birazdan. Şimdi Fikret abi soracaksın ki bana ne yaptın?
Evet, ne yaptınız? Onu soracaktım.
<laughs> Evet. Ya aslında şöyle söyleyeyim. Biraz küçük bir yer. Biz de buradaki bütün insanlarla birebir iletişim halinde olabiliyoruz. Yani insanlarımızın sorunlarını beraber tespit edip beraber çözebiliyoruz yani. O nedenle önceden şunu şunu yapacağım diye bir şey söylemedik. Pek de doğru bir şey de olduğunu düşünmüyoruz. Daha stabil, daha günlük hayatın içinde insanlarımızın hangi sorunlarla karşılaşsa, hayatını neler zorlaştırıyorsa onları bertaraf etmeye çalışıyoruz. Yani baktığımız zaman asıl amacımız bu kentte yaşayan insanların, dışarıdan gelen insanların, gurbetçilerin, misafirlerin bu şehirde rahat, huzurlu, mutlu zaman geçirmesini sağlamak.
Ben Sistan'a çıkacağım.
Yani
Nereden çıkacağım Sistan'a?
Sistan'ın iki alternatifimiz var. Bir de sahilden en kısa yol bura üzerinden. Bir tanesi tamamen vadi boyunca Çanakçı, Karabük, Deregözü üzerinden. O yol tamamen beton. Oradan çıkılabiliyor Şitkaran'la.
Kaç kilometre?
Ya şöyle söyleyeyim, 15, 30, yani bir 37 kilometrede falan çıkılabiliyor yani.
Bir ara birlikte gideriz.
Olur. O tamamen beton, yol rahat. Bir de ondan daha kestirme yol var. Akköy üzerine, Akköy Sarayköy üzerine ama orman yolu. Ama da o daha kestirme. Direkt şeyden Gürgentepe'den Kayasis'e çıkıyor. Onun buranın manzarası daha güzel.
Çok çok teşekkür ederim.
Ama evet. Ben teşekkür ederim Fikret abi. Zeki hoş geldin canım benim. Teşekkür ederim. Oy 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 oy. Burada para nedir? Hayırdır? Hoş geldin. He? Nasılsın? Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz sonra. Neden geldin? Aşağıdan gidiyoruz. Fikret abi. Pazardan gidiyoruz. Gel. Ne yapıyorsun?
Ya çok güzel. Teşekkür ederim. Fikret abi hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Acık neyi eritiyoruz? Göbeği eritiyoruz acık. Tamam mı? Kolay gelsin. Ne haber pamuğum, nasılsın? Sağ ol, çok teşekkür ederim. İyiyiz, gayet iyiyiz. Sağ olasın. Temel, poz ver. Fikret abiye poz ver.
Hoş bulduk.
Ayşe Hanım merhaba, nasılsın?
Merhaba, merhaba.
Patron, büyük patron.
Hayırlı kazançlar.
Sağ olasın.
Ben iyiyim, teşekkür ederim.
Hoş bulduk, sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Başkanım hemen bak bak Ayşe ne diyor. Ne diyeyim ben? Ben Aysel Hanım diyeyim, onu hoşlamadım. Şey
Oğlum mu? Görüştük ya. Merhabalar, nasılsın? Muhtarım iyisin.
Hoş bulduk.
Zeytin iyi mi? Tabii güzel başkanım. Albay merhaba. Selamünaleyküm. Nasılsın abi? Yenge nasılsın?
Hoş bulduk. Pazar olsun. Pazar olsun.
Var mı isteğin?
Hoş bulduk.
Görüşürüz. Kardeş kolay gelsin. Yaz geldi, daha artık pekmez falan satılmaz ya. Sen onun dedi hayrına ver bakalım yani. Ha, hayrına ver. Selamünaleyküm. Nasılsın? Kolay gelsin. Dökmek yok, dökmek yok. Evet. Merhabalar.
Parka kaç dakikamız kaldı?
Kaç dakikamız? 5 dakikamız. Merhabalar.
5 dakika.
Bol kazançlar. Vatandaş ne istiyorsa vatandaşın dediği olsun.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Tamam mı? Evet.
Hayırlı pazarlar.
Evet. Merhabalar, kolay gelsin. Vatandaşın dediği olsun. Selamünaleyküm. İyi sıcak var değil mi bugün? Kolaylıklar diliyorum, bol kazançlar.
İyi pazarlar.
Anacığım nasılsın?
Allah'a şükürler olsun.
Senin küpelerini severim ben. Çok yakışmış sana.
Sen Ayıp Hoca.
Ha, onun oğluyum ben.
Ayıp Hoca'nın oğlu.
Ha. Başkan, başkan.
Babana ben.
Ha, benziyorum babama.
Hoş bulduk.
Selamünaleyküm. Ya öbür tarafta çok adam var da.
Hayırlı pazarlar.
Bizi bir çek ya şöyle bir
Evet.
Hayırlı
Evet.
mübarekle çek bizi.
pazarlar.
Mübarekle fotoğrafımızı.
Gel yenge, sen ortaya gel.
Gelin.
Evet.
Mübarekle bir resmimiz olsun.
Evet. <laughs> Estağfurullah.
Video çektim. Hadi buyurun.
Evet. Bol kazançlar diliyorum.
Teşekkür ederim başkanım. Hayırlı günlerin olsun.
Kendinize iyi bakın. Vatandaşı üzmeyin.
Vatandaşı üzmüyoruz da vatandaş bizi fazla üzmüyor.
Ne yapacaksın? Vatandaşın dediğini yapın gitsin yani. Selamünaleyküm. Hakan ne habersin? Misafirim var. Misafirime video
İyi pazarlar.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
çektiriyorum yani. Kızım nasılsın? İyisin inşallah.
Teşekkür ederiz.
Bol kazançlar diliyorum.
Hoş geldiniz.
Çok yakışıklısın. Nazar değmesin.
Ha.
Hani derler ya kaşı kaşı. <laughs>
Evet.
Ay,
Az aklı başına geldi başkanım. Ondan sonra.
Modern körseler çıktı değil mi artık? Bilyeli. Merhabalar. Kolay gelsin. Nasılsın? Evet. Körse satışlarımız iyi mi bari?
İyi pazarlar.
İyi pazarlar hocam. Öyle mi?
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Nasılsınız?
Sağ olun, başkanım.
İyisin inşallah. Şunun güzelliğine baksana bak.
Evet.
Yok mu tezgahın sahibi? Merhabalar. Selamünaleyküm. Ne olmuş adamlara?
Adamlar olmuş.
Eski kalabalıktan bahsediyor başkanım.
Taşımışlar gitmişler bir tarafa.
Yok yok. Ama daha şey ya. Daha okul tatil olunca gelecekler.
Başkanım bizi bir çeksin sen yine de.
Çeksin.
Bizi gündeme bir atsın başkanım.
Evet. Atsın bakalım hadi Fikret abi, at bakalım gündeme bizi yani. Bol
Çektim hadi.
Başkanım görüşürüz.
kazançlar diliyorum. Vatandaşa indirimli satın.
Evet.
Tamam mı? Sürümden kazanırsınız.
Bayağı fındık bahçesi var buralarda.
Evet. Selamünaleyküm.
Ne derse veriyoruz zaten, sıkıntı yok
Merhaba.
Evet.
yani. Nasılsın başkanım?
Hayırlı pazarlar.
Canım kardeşim. Bol kazançlar.
Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun.
Fikret abime merhaba deyin. Hoş geldin deyin.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Para kazanma zamanı şimdi sende artık. Değil mi? Para kazanma zamanı şimdi sende. Tamam mı?
Hayırlı olsun tekrar, Allah razı olsun.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Hayırlı pazarlar. Bayağı fındık bahçesi var buralarda. Düz. Geldik mi parka?
Şuradan dönüyoruz park. Merhaba arkadaşlar.
Ha.
Fikret abi, burası toplam 7 dönüm.
Evet.
4 dönüm halı saha ve kır düğünü yaptığımız alan. 3 dönüm de aşağısı çay bahçesi.
Aha.
Gördüğün her şeyi biz yaptık.
Güzel.
Yani hepsini.
Kamelya da yapılıyor galiba aşağıya.
Buraya şimdi düğün yapıyoruz ya, gelin odası ve ikram odası yapıyoruz.
Ha güzel. Açık alanda.
Evet, açık alan.
Ha.
Tribün dahil en orijinal tribündür. Bir de Türkiye'nin en sağlam, en kaliteli, en dayanıklı halı sahasıdır.
Bir de aşağıya yapacaktı galiba.
Aşağı?
Bir girişte de vardı bir halı saha. Ben mi öyle at?
Hayır, o top sahası.
Ha öyle mi? Ha.
Evet. Burayı, bu gördüğün her tarafını Çanakçı Belediyesi yapmış.
Ben çok güzel.
Kendi işçisiyle yaptı. Engellilerimiz için rampası var, asansörü var.
Ha, buraya sahne yapılıyor.
Sahne değil, bu gelin odası olacak. Burası da ikramların olduğu yer. Orta alanda orkestranın ve şeyin, gelinin oturduğu yer. Şunun aynısı olacak. Bunun aynısı bu tarafa olacak yani.
Güzel.
Bu orta alanda düğün yaptığımız alan oluyor yani.
Selamünaleyküm. Niye güneş yok musunuz ha? Ne oldu?
Yok güneş. Güneş de vurmuyor ki.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ ol. Allah bundan aşağı etmesin.
Evet. Bunların hepsi bir sülale.
Öyle mi?
Hepsi buradan.
He.
Hepsi buradan.
Maşallah maşallah.
<laughs> Değil mi? 1, 2, 3. Sen katmasın.
Bayağı büyük burası.
Bu orijinal, bunları da biz yaptık ha.
Güzel.
<laughs> Orijinal.
Gece gelen oluyor, oturuyor değil mi?
Daha sezon yani yavaş yavaş.
Aha.
Ama ağırlıklı olarak Haziran'la beraber okullar tatil olduktan sonra.
Evet.
Evet.
Bayağı büyükmüş burası.
Burası 4 dönüm, aşağısı 3 dönüm, toplam 7 dönüm.
Oo başkanım.
Selamünaleyküm Nevzat kardeşler nasılsın?
Aleyküm selam başkanım, nasılsın?
Sağ ol canım kardeşim.
Yılmaz abi hoş geldin. Sabah geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasıl bir resim çekiyorum sen?
Çekeceğiz, video çekiyoruz zaten.
Tamam.
Ha, video çek.
Ha.
Yılmaz abicim sabah geldiniz.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Yenge merhaba, gelin. Gelin.
Gel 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 bir resim çekelim.
Gel, hoş geldin.
Gel gel gel. Gel gel.
Fikret abi videomuzu çek.
Gel.
Gel anacığım gel.
Çekiyorum.
Neredesin? Gel.
Ha, buradayım dayımın yanında.
Ha, tamam.
Tamam, çektim.
Evet, Fikret abi de Görele'den geldi, hoş geldin diyelim.
Oldu baba.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Evet.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Baba hoş geldin. Sabah geldi.
Çayınızı içtiniz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
İçtim.
Allah razı
Afiyet
Sağ olun,
olsun.
olsun. Kendinize iyi bakın.
teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Kardeşim Allah'a emanet olun.
Oo, güzel.
Şimdi suyun rengi niye biraz yeşil gibi?
Evet.
Kar suyu.
Ha.
Kar suyu yeşil renkte akar. Kar bittikten sonra artık biraz daha netleşecek.
Düzelecek. Bayağı büyükmüş burası. Çok büyük.
Burası da
Ben de ilk defa geliyorum.
asansörle inmek ister misin? Amca insin ama asansörle.
Yok, hayır. Asansörle insin.
Gel. Serkan siz asansörle inin.
Hı hı.
Hatta siz inerken Fikret abi çeksin.
Yok, hayır, çekmesin.
Bizi çok karıştırmasın şimdi. O size özel, size özel bir şey yani.
Zerrin ablamın işte eşiyle güzel mi?
Yanımızda.
Selamünaleyküm. Bence grubu hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Afiyet olsun. Niye güneşleniyorsunuz? Özlemedim.
Başkanım, buranın hikayesi nedir?
Ya zaten Fikret abi, bir şeyin hikayesi varsa anlamı olur. Buranın hikayesi aslında ya yıllara dayanıyor da bizim bu hikayeye dahil olmamız 3 yıla dayanıyor. 3 yılda bu hale getirdik biz burayı. Hiç doğal yapıyı bozmamaya gayret ettik. Yani bir tane kızıl ağacı yaykını dahi kesmemeden uyum içinden nasıl getirebiliriz diye uğraştık. En basit bir şey söyleyeyim. Şu an bu çocuk parkını, oyun alanını yerleştirdiğimiz yer sayın devamıydı. Bu şeyi hiltilerle kırdık yani.
Aa, güzel.
3 ayda kırdık burayı. Yani her bir milimetresini değerlendirelim ama hiçbir şekilde de doğanın kendi yapısına
Zarar.
bozmayalım.
Evet.
Bağlı kalalım. Doğayla uyumlu. Mesela baktığın zaman hep ahşap ağırlıklıdır yani. Ahşabı da bu bütün imalatı da bizim belediyenin ahşap atölyesi var. Orada yaptık. Kafeterya ve altındaki çay ocağı dahil. Biraz daha ekleyeceğiz buraya. Yani bir ay içinde biraz daha ekleyeceğiz. Yani ürün yelpazemizi biraz daha genişleteceğiz yani.
Neler yapacaksınız?
Daha ekmek arası köfte düşünüyoruz ve bu pasta grubu, cheesecake grubu falan var.
Aa, güzel. Hı hı.
Onunla ilgili bir çalışma yaptık. Bir ay içinde bitecek. Yukarıdaki düğün salonunun o şeyini, düğün yaptığımız alanın eksiklikleri var. Burada WC bulunuyor ama yukarıdaki WC'ye yeni başlayacağız. Yani buraya gelen insan çoluğuyla çocuğuyla geldiği zaman şöyle söyleyeyim. Yani çocuğu kendisini rahatsız etmeden oyun parkında oturacak, dinlenecekler, çaylarını, kahvelerini, istiyorsa yemeklerini yiyebilecekler pozisyon olacak yani.
Teşekkür ederim.
Sağ ol Fikret abi.
Başkanım ben burada düğün yapmak istiyorum. Ücret ne kadar?
10 bin lira Fikret abi. Şöyle söyleyeyim, ya şimdi kır düğünü yapılan mekanlar ya yaz aylarında çok daha tercih edilir. Çünkü açık havada düğün yapmanın ferahlatıcı vardır. Yani şeyin sıcaklık durumunu dağıtırsın. Yani kapalı mekandaki yaz aylarında düğün insanları rahatsız eder. O nedenle burada şimdi kır düğünü için yukarısı uygun. Aynı zamanda en büyük avantajı da şöyle söyleyeyim. Yani düğüne gelen insanların hemen işte 100 metre sonra gelip burada dinlenebilecekleri, çaylarını içebileceği, muhabbet edebileceği. Çünkü düğünlerde en büyük şeyden gürültü kirli oluyor. Yani çok baskın bir müzik sesi oluyor.
Hı hı.
Yani oynamak isteyenler oynasınlar, dinlenmek isteyenler takısını taksınlar, gelsinler buraya. Sonra tekrar gitsinler, yine oynasınlar. Yani bu konseptle düğün, kır düğünü yapılan mekanla çay bahçesi dediğimiz mekan çok iç içe olduğundan dolayı çok ne diyelim, ne diyelim ona, nasıl bir sözcük diyelim, çok yerinde bir ortam.
Hı hı. Acaba başka yerlerde düğün kirası ne kadardır?
Valla şöyle söyleyeyim, biz ya biliyorsunuz Görele'nin biz daha önce kasabasıydık. Ağırlıklı olarak hep Görele'ye de düğün yapılırdı. Umarım artık Görele'den de Çanakçı Anapark'ta kır düğünü yapmak için gelen insanlar olur. Daha ekonomik, daha rahatlı. Ya zaten yolda artık iyiden iyiye kısaldı. 12 dakikada falan gelinebiliyor. O nedenle Çanakçı Anapark'ta düğün yapmanın anısı bir başka güzel olacak. Çünkü akşam saatlerinde, gece saatlerinde buranın ışıklandırması falan da çok güzel.
Hı.
Hafif bir de esinti oluyor. Yani yukarıdaki eksikliklerden kısa zamanda bitiriyoruz. Yani Mayıs ayının sonunda bitecek orada gelin odası, ikramların bulunduğu oda. Engellilerin içinde burası dahil olmak üzere engelliler her tarafı kullanabiliyorlar yani. O da çok önemli bir şey. Yaşlılar, engelliler vesaire.
Çok teşekkür ederim.
Üst kat açık mıydı Zafer abi?
Yok, acı değil.
Ay. Alt tarafa gidelim de gölgeye.
Merhaba Sayın Başkanım.
Merhabalar, nasılsınız? İyisiniz?
Allah güle güle tekrar yapmak nasip eylesin başkanım.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Merhabalar. Hoş bulduk, sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Merhabalar.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ne güzel ot koktu.
Merhabalar. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba canım benim.
Hadi.
Tamam, daha toprağa kırsal alan tarım köylüyle olduğu için yemeğinde yer gider. Merhabalar. Merhaba.
Kaç market var burada?
Ben bir tane ulusal markete izin verdim. Başka yok.
Ha, anladım. Merhaba. Hoş bulduk.
Beyaz hocam merhabalar. Nasılsın? İyi. Beyaz hocam sen nasılsın? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Merhabalar.
Merhabalar.
Selamünaleyküm. Ateşi kız, ateşi kız, haşlıyorsun eti.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş bulduk. Merhaba. Çanakçı'nın meşhur dönercisi siz misiniz?
Çanakçı Belediye Başkanımız değerli bir adamdır.
Evet, doğru.
Hatırlıyorum.
Doğru.
Bizim oğluna da gitti resmimiz. Akşam arar.
He, gördüm.
Yok. Ben ileride mi? Ben. Burada Dalmalı Ali'yi buldular. Pardon. Dalmalı Ali Şükran Hanım'ı buldu. Şükran da Dalmalı Ali'yi. Tekede. Bu da kolcuydu. Kolcudan durdu eskiden. Tütün mütün kaçakçıları. Anladın mı?
Kale dibi.
Ne olacak şimdi burası?